Yalın Alpay ile Ya Da'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün dünyada yeni fırtınalar estiren bir ekonomi türüyle ilgili konuşacağız. Gig ekonomi. Konunun çok iyi bir uzmanıyla beraberiz. Yaşı çok genç ama deneyimi çok fazla. Üstelik son birkaç yıldır da gerçekten ölçülebilir derecede bir sürü başarı üst üste elde etti. Şimdi de artık şirketini Amerika'ya taşıdı. Bugünkü konuğum Ceren Süngü Kalpaklıoğlu. Programımızı Satoshi TV'nin YouTube kanalından ve Satoshi Radyo'nun podcast yayınlarından takip edebilirsiniz. Ceren'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Keyifler şahane.
Ya evet, ben de iyiyim.
Sizler de iyisiniz.
Senin verdiğin enerjiyle stüdyo aydınlandı yani hakikaten.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman öylesin. Vallahi çok seviyorum seni Ceren, biliyorsun.
Aynı şekilde.
<laughs> Yaşa. Biz de 2016'dan falan beri beraber böyle işte tanışıklığımız çok güzel.
Doğru.
Çok mutluyum yani hakikaten Ceren. Ve sonra zaten senin bir anda 2019'la beraber bir patlama yaşaman. Biz 2016'da tanıştığımızda biz Profesör Doktor Emre Erkin'le bir atölye veriyorduk.
Doğru.
Sen de bizim orada katılımcılarımızdan birisiydin ve kurumsal bir yerde aslında çok üst düzey bir yöneticiydin yine. Hem de yüksek bütçeli bir işti yani.
Doğru. <laughs>
Ama 2019'da sen kurumsal yaşamdan vazgeçtin ve girişimcilik aşkıyla başka bir düzleme sıçradın ve çok yukarıdan bir yerden bir kırılma yarattın. Seni işte biliyorum, birazdan senden duyacağız. San Francisco'da telefon açıyorum, Ceren San Francisco'da, işte telefon açıyorum, mentorumla konuşuyorum. Şu kadar yatırım oldu, bu kadar bir şey oldu. Sonradan işte yazılımlar falan ve ortaya Pebbler çıktı. Pebbler'dan da birazdan bahsederiz. Gig ekonomi için Türkiye'nin en önemli bence örneklerinden bir tanesi oldu.
Teşekkürler.
Gerçek, bunlar gerçek yani hakikaten. Peki Ceren, şimdi önce senden gig ekonominin ne olduğunu bir öğrenelim. Sonra da senin girişimciliğin ve Pebbler'ı bunun içinde bir konumlamaya çalışalım.
Tamam, olur. Aslında şöyle, benim 12 senelik bir kurumsal geçmişim var. Senin az önce söylediğin doğru ve hani o kendi işini kurma kısmındaki hadi girişimci olayım kısmı bana biraz geç geldi. Yani ben aslında üniversiteden çıkıp hemen girişimci olanlardan değilim. Dolayısıyla biraz o cesarette geri kaldım ama dediğin gibi 2019'dan sonra benim hayatım çok değişti. Çünkü çok iyi bir ekip arkadaşları kurma şansım oldu ve Pebbler'ın ilk adımları atılmaya başladı. Biz aslında senin de az önce bahsettiğin gibi gig ekonominin içerisindeyiz. Gig ekonomi belki konserlerden hatırlarsınız, küçük bir gig verip geleceğiz der konseri veren kişiler. Daha çok çalgıcılar biz gig ekonominin içerisindeyiz derken onlardan aldığımız bir şey, onlardan esinlendiğimiz bir şey olduğunu bilirler. Dolayısıyla biz daha çok paylaşım ekonomisi olarak Türkiye'de bildiğimiz sanki açık pazarda kendi eşyalarımız birileriyle paylaşarak böyle kısa zamanda, yani gig dememizin nedeni o kısa süre içerisinde bir ekonominin dönüyor olmasından kaynaklanıyor.
Pebbler da bunun aslında bir platformu diyebiliriz. Platformlarından bir tanesi diyebiliriz. Biz biliyoruz ki paylaşım ekonomisi, gig ekonomi, özellikle Amerika'da Uber, Airbnb gibi daha çok paylaşılarak ekonominin döndüğü platformlarda yaklaşık toplam pazar değeri olarak Boston Consulting Group'un yaptığı veriye göre 388 milyar dolarlık bir pazar. Yine aynı şekilde PricewaterhouseCoopers'ın verilerine göre Avrupa Birliği'nde ise bu oran iyice artıyor ve 500 milyar dolarlık bir pazara tekabül ediyor. Şimdi Türkiye aslında bu pazarla çok yakın bir süredir, yani yaklaşık bir 10 senedir iç içe. Türkiye'de de BlaBlaCar gibi, Uber gibi çeşitli bu gig ekonominin içinde olduğu, paylaşım ekonomisinin içinde olduğu çeşitli platformlarla karşılaştık. Pebbler'da 2019'dan beri yolcuların valizlerindeki boş alanları kiralayarak karbon salınımını azaltan, uçak kargo ihtiyacını azaltan bir firma aslında. Biz sadece e-ticaret sitelerinin yurt dışına göndermek istediği ürünleri yolcuların valizindeki atıl alanları kiralayarak yapıyoruz. Bir mobil uygulamamız var. Yolcular mobil uygulamadan hangi tarihte hangi ülkeye gideceklerini seçiyorlar ve bunun üzerinden her gittikleri ülkede valizlerinde ayıracakları kilo başına bize bir ödül kazanmış oluyorlar. Genelde Amerika'dan Türkiye'ye neredeyse 1000 dolara yakın tek yön uçuşlarda kazanabilmek mümkün. Avrupa Birliği'ne yine aynı şekilde 250-500 dolar arası kazanabilmek mümkün. Ve bunun yanında en çok bizim işe çıkış noktamız karbon salınımını azaltmak olduğu için her bir seyahatlerinde yolcular valizlerinde ayırdıkları kilo başına ne kadar ağaç kurtarıyorlar aslında. Karbon salınımını azalttıkları için kaç ağaç daha az kesiliyor, daha az karbon salınımı yüzünden aslında parçalanıyordan yola çıktık ve bilebiliyorlar artık. Application'da bunu da gösteriyoruz.
Müthiş. Yani paylaşım ekonomisi dendiğinde biz şöyle anlayabiliriz o zaman. Ek yeni bir toplumsal ve çevresel maliyet yok.
Doğru.
Hali hazırda harcanan bir emek ve işte salınım var.
Doğru.
Bunları maksimize ediyoruz. Kullanımındaki verimini maksimize ediyoruz. Pebbler bunlardan biri. Şimdi Z kuşağında genellikle işte ben Z kuşağını çok iyi anladığımı söyleyemem yani açıkçası ama kuşaklara da biraz daha mesafeli bakıyorum ama bir anlam ifade ettiklerini anlıyorum. Ama söylendiği kadar gerçekçi midir? Onda bazı kuşkularım var. Fakat sıkça söylenen bir şey Z kuşağının artık mal mülk edinmek istemediği. Bu da tabii paylaşım ekonomisi için daha elverişli bir ortam sağlıyor gibi. Çünkü bu kişiler araba almak istemiyorlar ama kiralamak istiyorlar.
İşte bir şirkete para kazandırıp belki işte ormanlara daha fazla zarar vermemek adına, belki de kendi felsefelerinin artık bu şekilde olduğu için her yere yayılmasından ötürü böyle düşünüp yapıyorlar.
Doğru.
Ama mal mülk edinmeden hali hazırdaki sisteme entegre olarak her şeyi deneyimlemek, her şeyi kullanmak istiyorlar. Pebbler zaten hem gezginler için olmuş oluyor hem de yerlerini değerlendirme oluyor.
Doğru.
Peki sence Ceren gerçekten Z kuşağında bu mal mülk edinmeye bir uzak durma var mı?
Ya aslında bu biraz millennials'la birlikte başlayan yeme içme kültürü dahil total bir hani eski kuşak yeni kuşak arasındaki büyük bir uçurum olduğu söyleniyor ki ben de sana katılıyorum. Hani bunlar grift yapılar aslında. Hani herkes aynı millennial'da değil ya da ben de Z kuşağı değilim <laughs> maalesef ama baktığımızda bir ekonomik olarak artık ne kadar çalışırsa çalışsınlar Millennials'da Z kuşağı da çok kolay değil eskisi gibi ev alabilmek, araba alabilmek ve aynı zamanda bunun değeriyle, yani bir şeylere sahip olmanın değeriyle bir şeyleri görüp deneyimleyerek kendine bir hani çıpa atmak diyeyim belki de senin deyimler gibi kendine bir şey katabiliyor olmak Z kuşağı için çok daha öncelikli. Dolayısıyla eğer ona bir yani Z kuşağına bir önlerine bir şey sunsak, desek ki bir ev bir araba vereceğim, 5 yıl benim için çalış ya da daha ekonomik gezeceksin ama bütün dünyayı gezme fırsatı veriyorum. Çoğunluğunun farklı kültürleri görebilmesini aslında seçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla da aslında Z kuşağı için az önce senin de dediğin gibi kesinlikle kiralamak ve bununla beraber eğer doğaya bir zararı olduğunu bildiği bir marka varsa buna karşı tamamen sırtını dönüp nasıl daha doğaya faydalı olabilirim? Daha bilinçli bir kuşak olarak da söyleyebiliriz belki. Hani daha sağlığına düşkün, daha fazla görüp tecrübe edinmeye önem veren bir kuşak. Dolayısıyla da aynen dediğin gibi gig ekonominin en büyük hızlı büyümesi nedenlerinden bir tanesi de Z kuşağının bunu sahiplenmesi. Belki burada şeyin de örneğini verebiliriz. Artık bu bilinç o kadar yüksek noktaya gelmiş vaziyette ki Greta Thunberg'i hepimiz biliyoruz. Yani artık bütün her yerde kendisi çıkıp konuşuyor ve iyi ki de konuşuyor. Karbon salınımının ne kadar önemli bir, hani geleceğimizi ne kadar büyük bir tehlike altına aldığını gösteren konuşmacılardan bir tanesi. We Don't Have Time diye bir platform kuruyorlar. 17 milyon üyesi var ve her bir şirketin karbon salınımı etkisini değerlendiriyorlar. Örneğin bilinen büyük bir lojistik devinin uçak kargo firmasını satın alması sebebiyle bu 17 milyon kişi o kargo firmasının taşıdığı ürünleri boykot ediyor ve o ürünlere kırmızı alarm veriyor. Dolayısıyla herhangi bir e-ticaret sitesinden bu ürünleri alıyorsanız burada karbon salınımını fazla yapıyorsunuz gibi. Bu sene Ocak ayında biz de onlarla beraber Pebbler'ı denetlemelerini istedik.
Ve çok mutluyuz çünkü bizim London Business School'la beraber yaptığımız araştırma, karbon salımını ne kadar azalttığımızı kendi kendimizi denetlerken birdenbire uluslararası pazara yayılma fırsatı oldu. Dolayısıyla hem yolcular, gezginler, valizlerindeki bu boş alanlar ne kadar çok ağaç kurtarabildiklerini gösterebiliyorlar. Hem de Greta Thunberg'in kendi bu We Don't Have Time uygulamasından bizim şirketimizi ya Pebbler'la taşırsanız karbon salımını azaltırsınız diye e-ticaret siteleri diyorlar ki gidin Pebbler'la anlaşın ve karbon salımını azaltın.
Aha, çok ilginç.
Dolayısıyla evet, inşallah ülkemizde de bu bilgiyi daha çok yayabileceğiz. Ama uluslararası pazarda gerçekten çok hızlı bir şekilde büyüme fırsatını bulduk böylece.
Peki Ceren, 12 yıllık kurumsaldan sonra girişimciliğe geçtiğin için sen bilinçli bir girişimcisin. Yani başta çok fazla fizibilite yapma şansın oldu ki zaten zihninin işleyişi de öyle. O dönemde de hatta sıkça telefonlaşıyorduk, yani fikir alışverişinde bulunuyorduk.
Evet. <laughs>
Sen bir zihni tasarım yaptın ve benim ilk defa duyduğum bazı şeyler de bana o zaman söylüyordun. Yani şuralarda şu hibe var, şuralarda şöyle bir okul var, mentorluk var. İşte Silikon Vadisi'ne gittin geldin. Bize birazcık oraları açabilir misin? Şimdi senin şirketin bayağı kıymetli bir şirkete dönüşmüş durumda ki önü zaten açık, daha nereye doğru gidebileceği belirsiz.
Doğru.
Ama halbuki bunlar temelde birer fikir ve o fikrin sonradan küçük bir grupla uygulanması ve işbirliklerinde bulunması, sürekli her yerle işbirliği yapması.
Doğru.
Yani paylaşım ekonomisini sen bir yandan <laughs> hali hazırdaki sistemle entegre olarak paylaşarak yapmış da oluyorsun.
Doğru.
Bir girişimci senin boyutunda işler yapmak için, yani o Amerika'ya gitmek, hibe almak, mentörlerle konuşmak, sonrasında işi burada işte büyütmek, tekrar tekrar değerlemelere girerek tekrar tekrar yatırım almak, nasıl bir iş planıyla yola çıkılmalı?
Aslında tabii ben az önce senin dediğin gibi yani çok girişimci bir şekilde başlamadım. Her şeyin bir planlaması olsun istedim, her şey şıkır şıkır olsun istedim ama girişimcilik çok da planlamanın temellerini her zaman istediğimiz gibi büyütebildiğimiz bir şey maalesef olmuyor. Çünkü birden pandemi geliyor, <laughs> birden hani evet her şey test ederek ilerleniyor.
Saha yani o, evet.
Ama belki fikir aşamasından nasıl bir hani yaklaşık bir yol haritası olması lazım kısmında şöyle bir örnek verebilirim. Benim için kurumsalı bıraktığımda önce bir ufak danışmanlıklar vererek acaba ben kendi işimi kurabilir miyim gibi bir kendimi test etme süreci <laughs> geçirdim. Sonrasında yine çok kıymetli bir gurme yazarla onun application'ını yapmaya çalıştım.
Evet.
Dolayısıyla bir failed startup'ım da var yani. Hani hep öyle derler ya, bir iş batırmadan kendi işinin patronu olamazsın. 6 aylık bir süreçti. Çok az bir emeğim var. Dolayısıyla yani tabii emek çok ama hani az bir maddi kayıpla beraber 2018 Ocak ayında ben Amerika'da bir kadın girişimci yarışmasının Yarışmasına ilk 20'ye girdim ve orada bir sunum yapma fırsatım oldu. O kadar hiçbir şey bilmiyormuşum ki aslında sadece böyle ya senden girişimci olur, bir know-how'ın da var ama biraz daha kendini geliştirmek istersen Guy Kawasaki'nin bir sunumu var, istersen buna git diye oradaki yatırımcılardan bir tanesi kendisinin gidemeyeceği bir programa beni davet etti. Dolayısıyla onun yerine onun davetiyesiyle ben Guy Kawasaki'yi dinlemeye gittim. Maalesef ki <laughs> şeyin sonunda sanki Guy Kawasaki'nin sunumunun sonrasında sanki Tarkan bandanasıyla sahneye atlayan <laughs> bir seyirci gibi Guy Kawasaki'nin kollarına doğru koşarken buldum kendimi ve dedim ki yani dünya nereye gidiyor? Ben girişimciyim, iyi bir iş yapmak istiyorum ama inovasyon nereye gidiyor? Ben nasıl inovatif bir şirket kurabilirim? O da bana dedi ki eğer bu işi bana sorsaydın hani 2000'lerde o zaman sana derdim ki işte hardware yap, Apple gibi. 2010'larda sorsaydım belki hani o zaman sana sosyal medya yap derdim, Facebook gibi. Şimdi de dedi paylaşım ekonomisine, disruptive innovation'a, gig ekonomiye daha çok dayanan bir şey yapmanı öneririm. Ben tabii ertesi gün tası tarağı topladım. Türkiye'ye gelirken <laughs> annemin arkadaşının istedikleri yüz kremleri, <laughs> arkadaşlarımın Amazon'dan istediği işte kitaplar vesaireler. Ya dedim bir valiz kendime götürüyorum, öbür valiz arkadaşlarıma. Şunların bir tanesine 10 dolar alsam uçak biletim bedavaya gelirdi diye bir fikirle ben 14 saatlik San Francisco İstanbul yolculuğunda <laughs> bütün
Şirketi kurdu. <laughs>
<laughs> bütün planı çıkarmıştım. Tabii biliyorsun benim eşim de avukat. Dolayısıyla beni havaalanına karşılamaya geldiğinde büyük bir heyecan, dedim ki harika bir fikir buldum, yapıyoruz. Ve o bana dedi ki bu iş yapılamaz. <laughs>
Hukuki olarak mı, girişimcilik olarak mı?
Önce hukuki olarak tabii ki dedi ki yok olamaz, mümkün değil falan. Tabii bir kadına olamaz der. <laughs> Dolayısıyla biz orada hani kendi aramızda o istişareyi yaparken ben döndüm. Önce Türkiye'deki bilinen bütün hukuk bürolarından ne kadar mentor bulabiliyorsam. <laughs> Şöyle bir çözüm olur mu, böyle bir çözüm olur mu?
Evet, harikasın.
Gerçekten bu iş hukuken yapılabilir mi? Sonra döndüm, hadi Türkiye'de yapılabiliyor, zemini hazır. Peki bu iş globale gidebilir mi? Yani daha işi kurmadan hemen Amerika'da yine aynen avukatlara dönüp danışarak, yine mentorluk kapsamında ama yoksa <laughs> saatlik ücretleri çok pahalı. Dolayısıyla mentorluk hizmetlerinden yararlanarak işin hukuki, dört başı mamur bir şekilde nasıl yapılacağını öğrenip onun üzerinden bir hızlandırma programına başvurdum. Founder Institute sayesinde ilk başladım ben. Elon Musk'ın oda arkadaşı Adeo Ressi'nin kurduğu bir program. Dolayısıyla son derece hızlı, bizim 2,5-3 ay içerisinde şirketleşmemizi sağlayan bir programdı. Akabinde Türk Telekom'un bir hibe desteği oldu bize, 25 bin dolardı o zamanki parayla. Dolayısıyla Türkiye'de şirketleşebilmemin de kaynaklarından bir tanesi Türk Telekom Pilot'un bize vermiş olduğu bu destek.
Akabinde ekip arkadaşlarımızla birlikte hemen bir test süreci geçirdik. Yani benim Türkiye'de gördüğüm en büyük handikaplardan bir tanesi, biz fikre çok değer veriyoruz. Fikir çok önemli değil. Daha iyi yapabilecek biri varsa gelir yapar ve sizin ona destek olmanız lazım, önünü açmanız lazım diye düşünüyorum ben. Çünkü tabii ki çok kıymetli, özellikle patentli olanları ayrı tutuyorum burada. Ama fikir kolay bulunabilir. Fikri hızlı bir şekilde test edip çürütülecekse çürütülmesini, iyi yanları varsa onların ortaya çıkarılıp parlatılabilmesini sağlamak çok önemli. Dolayısıyla biz hızlı bir şekilde önce testlerimizi yaptık. Pivot dediğimiz hani tek bir ana şeyi sabit ama kendi fikri etrafında dönen iş modeli testleri yaptık. Ve gün sonunda iş modelimizi B2B2C olarak, yani bir e-ticaret sitesiyle çalışan Pebbler ve yolcuların valizini kiralayan Pebbler olarak hem business'larla hem customer'larla bir araya getirdiğimiz bir platform haline soktuk. Dolayısıyla bol test yapmak bu işin bence ana kilit noktası diyebiliriz.
Peki bu testler sonucunda anladığım kadarıyla büyüme daha yoğun şekilde Amerika'da gerçekleşiyor.
Evet, <laughs> bizde öyle oldu.
<laughs> Peki paylaşım ekonomisine onların daha elverişli olmasından mı kaynaklanıyor? Neden sence böyle?
Aslında biz birkaç tane ülke test ettik. Fakat kaygılar ve güven kısmına baktığımızda Amerika'da daha uzun süredir yapıldığı için ve bu işe daha yatkın oldukları için bildikleri bir şeyi kabul etmeleri daha hızlı oldu. Dolayısıyla daha az para harcayarak, yani verdiğimiz reklam bütçeleri daha az olarak daha fazla insanı kazandığımızı gördük. Türkiye de yine çok hızlı büyüyen pazarlardan bir tanesi ama bizim özellikle pazarda baktığımız bir eksponansiyel büyüme dediğimiz çeşitli tüketici grupları var. Yani önce innovator dediğimiz, hani böyle bu işi deneyeyim, ilk kez bu iPhone çıkmış ben ilk kez deneyeyim ya da işte televizyon plazma çıkmış ilk kez ben alayım. Hani hatası kusuru varsa da ben kurcalayarak öğreneyim diyen kitleye biz hedefliyoruz şu anda. Sonrasındaki gelecek olan kişilere zaten bu innovator kitle dağıtımı yapmış oluyor. Türkiye'deki bu innovator kitle bir kısım daha az. Gerek ekonomik anlamda, gerek cesaret anlamında, gerek geçmiş tecrübeler anlamında bir parça daha aslında yeni yeni paylaşım ekonomisini anlayarak, bu işten ciddi paralar kazanarak ve birbirlerine referans olarak aslında ilerletebiliyorlar. Dolayısıyla bizim Amerika'da daha hızlı büyümemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi onların daha alışkın, Türk pazarında biraz daha yeni oluyor olması.
Şu da belki olabilir diye düşündüm sen konuşurken. Biz de yurt dışına çıkan kesim tabii görece daha zengin bir kesim oluyor.
Hı hı.
Onlar da muhtemelen valizlerini dönüşlerde kendilerine saklamak istiyorlar <laughs> alışverişleri yüzünden. Amerika'da dolaşma o kadar da zengin iş bir şey değil. Yani alt orta sınıf rahatlıkla sürekli dünyada oradan oraya gidebiliyor.
Doğru.
Muhtemelen o kitleler de Türkiye'de tam uyuşmuyor şimdilik ama ekonomi değiştikçe, çünkü düşünüyorum 20 yıl önce uçağa binmek çok zor bir şeydi değil mi Türkiye'de?
Tabii, kesinlikle, aynen.
Şimdi hani kolay, hatta otobüs biletleri son benzin zamlarından sonra sanırım daha daha pahalı.
Daha çok. <chuckles> Maalesef öyle.
<laughs> Ama yine de bir yurt dışı bir zorluk var yani.
<chuckles>
Sanırım ondan kaynaklanıyor. Ülkeler arasındaki o beşeri farklılıklardan kaynaklanıyor.
Doğru, bir de dolar çok volatil olduğu için hani gidecekleri ülke bazında kazançlar şu anda mesela Pebbler'la dolar olarak kazanıyorlar. Dolayısıyla hani bugünkü değeriyle uçak biletinin yarısını kazanabilirken hani dolar bir miktar daha düştüğünde ya da tam tersini söyleyelim, o zaman çok daha fazla tüm uçak biletini karşılayabiliyorlar. Veya hani oradaki bütün 3 günlük tatile gideceğim deyip Avrupa Birliği'ndeki otobüsle gidiyor ama otelini, otobüsünü, 1-2 günlük yemek parasını bile karşılayabiliyor ayırdıkları valiz oranıyla.
Ceren, bugün anlattıkların çok kolay anlatılabilen ama yapması çok zor şeylere benziyor. Birincisi dil bariyeri var tabii, değil mi?
Doğru.
İkincisi oralarla yazışmak, bürokrasisine uyum sağlamak, o öyle bir organizasyonun varlığından haberdar olmak gerekiyor. Sonra senin kaldığın gibi ilk 20'lere kalmak gerekiyor. Şimdi bunlar böyle anlatıldığında bizim böyle zevkle dinlediğimiz ama ya ben bunu hayatta yapamam dediğimiz şeyler. Bir de öyle sanıyorum ki bunlar da yapılırken çok denk gelerek yapılmıyor değil mi? Birkaç adım gerilemek zorunda kalıyor insan, sonra tekrar ileri gidiyor.
Kesinlikle, tabii ki.
Gelecek belirsiz görünüyor, yani olup olmayacağı belli olamıyor. Bu tecrübelerini daha sonra yurt içinde başkalarına aktaracağın platformlar olacak mı?
Aslında yapmaya çalışıyorum çünkü ben de çok fazla mentordan aldım bilgi birikimlerini. Dolayısıyla ben de ne kadar çok verebilirsem hem genç kuşağa hem bizden büyük insanlara da kendi işini kurmak isteyen herkese çok çeşitli platformlar var. Yani bunun için sadece danışmanlık hizmeti veren işte ne bileyim Udemy'ler de var aslında, online platformlar ya da Advice Me'ler var Türkiye'de kurulmuş yine %100 Türk bir startup, o da girişim. Dolayısıyla bu tür platformlarda da yer almaya çalışıyorum. Onun dışında daha çok YouTube kanallarına konuk olmaya çalışıyorum ki oralarda da çok çeşitli sorular gelebiliyor. Dolayısıyla daha fazla kitlelere ulaşabilmek için ne kadar fazla o programların içerisinde soru cevaplayabilirsem o kadar bulunmaya çalışıyorum. Yine Türk Telekom Pilot'ta mutlaka bulunmaya çalışıyorum. İTÜ'nün çekirdek programında bulunmaya çalışıyorum. Dolayısıyla hani yine aynı şekilde okulların her dönem yani en az 3 aylık staj programları açmaya çalışıyorum ki genç arkadaşlar da daha cesaretli oluyorlar. Hem bize cesaret versinler hem biz bilgi birikimimizi onlarla paylaşalım gibi. Dolayısıyla evet, dediğin gibi bunu yapması keyifli gibi anlatılıyor ama çok meşakkatli.
Benim herhalde en büyük tavsiyem korkmamaları olur. <laughs> Çünkü gördüğüm daha çok çekinen bir kültür yapımız var. Yani ben iyi ki de Tarkan konserindeki o arkadaşları <laughs> görüp cesareti alıp koşmuşum. Çünkü olmasaydı belki bugün bu fikir olmayacaktı. Ve şu anda dediğin gibi yani milyon dolarlık şirkete sahip olmuş oldum. Bir fikirden çıkan yolculuk birçok istihdam sağlıyor şu anda Türkiye'de. Ve çok yakında uluslararası pazarda da istihdama devam ettiriyor olacağız. Dolayısıyla hani olabildiğince bize mail adreslerimizden, sosyal medya hesaplarımızdan da ulaşabilirler. Dolayısıyla rahatlıkla her türlü sorularını cevaplamak isteriz.
Ağzına sağlık Ceren. Bugün herkesi bir heveslendirdin böyle <laughs> ama kafaları karıştı yani. Söylenen şeylerin karşılığı var mı yok mu onların zihinlerinde ve onları aramaya çıktıklarında sanırım yol buralara gelecek. Evet, işte gördünüz cesur bir girişimci nasıl oluyor, değil mi? <laughs> Ben de hayranlıkla dinledim Ceren her zamanki gibi. Önümüzdeki program yine başka bir konukla ve konuyla devam edeceğiz. Eğer böyle Ceren gibi kişileri dinlemekten zevk alıyorsanız kanala da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.